Diğer telefonumuz. Selamünaleyküm.
Selam, hayırlı sahurlar hocam.
Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar kardeşim. Buyurun.
Ben Adana'dan arıyorum. Benim sorum, sağ olun, Allah razı olsun.
Adana'ya selam.
Benim sorum fitremi, zekatımı Afrika'da katarak göz ameliyatı olacak Müslümanlara göndersem olur mu?
Şimdi fitre ve zekat da kıymetli kardeşim, vekaletle gönderebiliriz. Yani A şahsı, B şahsı, adı Ahmet, Hasan, Hüseyin neyse. Deriz ki benim fitremi git oradan bir fakire ver. Bir fakire ver. Fakire vermeden burada birine parayı verip siz gidin orada ameliyatlar yapın demekle fitre olmaz, zekat yerine ulaşmaz. Burada yapacak onlar o parayı alacaklar, öyle davranıyorlarsa o parayla gidecekler oradaki fakire verecekler. Bu para senin arkadaşım. Bize Ayşe Hanım emanet etti. Onun zekatı dese de olur, demese de olur. Gönlünden de böyle geçirebilir. Ben bunu vekalet olarak zekatı gönlünden böyle niyet edecek. Sana veriyorum, bu senin oldu artık. O fakir onunla katarak ameliyatı olmak istiyorsa veya bir başka ameliyat olmak istiyorsa o karar verecektir.
Evet.
Ameliyat parasını oradan verebilir. Yoksa biz buradan katarak ameliyatı yapacağız, fitrelerinizi, zekatlarınızı verin diye para toplanamaz. Toplanırsa burada hile var demektir, yanlıştır. Böyle bir şey olmaz. Ama götürürsünüz, o parayı oradaki bir müesseseye verirsiniz. O müessese alır, tek tek herkese dağıtır. Ondan sonra da der ki arkadaşlar sizin katarak ameliyatınız şu kadar tutuyor. Onları bize verin, ameliyat yaptıracağız. Bu da olur. Ama bunun dışında vermeden, kişinin eline teslim etmeden temlik, temellük zekatın şartıdır. Fakirin hakkıdır. İnneme sadakatu lil fukarai vel mesakine. Ayet-i kerime ne diyor? Zekatlar fakirlere, miskinlere. Hep insan sayılıyor orada. Köprüye, yola, camiye fitre, zekat olmaz. Başka soru var mı?
Yok, teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Allah razı olsun. Rabbim yerine ulaştırsın.
Sizden de.
Araştırın bacım. Peki diğer...
Peki şöyle olsa hocam, şöyle diyeyim.
Buyur.
Şu şeyler var ya, yeryüzü doktorları falan diye geçiyor böyle yerler. Oralara göndersek oluyor mu?
Doktorların dediğim bak şöyle işte aynı şey. Doktorlar da götürecek oradaki fakirlere dağıtacak. Ondan sonra onların ihtiyacına göre oradan harcanacaksa öyle olur. Yoksa fakire vermeden olmaz asla.
İşte onu biz bilemiyoruz hocam.
Fakirin eline vereceksiniz ya da fakirin eline verecek birisine vekalet vereceksiniz. Bunu araştıracaksınız öyle. Yoksa biz fakire vermiyoruz, biz ameliyat yapıyoruz, biz kuyu açıyoruz. Bunlara zekat fitre olmaz. Sadaka olur. Normal hayrına sadaka yapmış olursun, zekatından düşemez.
Peki, iyi akşamlar. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar. Sağ olun. Allah.
Sağlık, afiyet diliyorum. Rabbim herkese sağlık versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.